Merhaba arkadaşlar, sizlerle bugün yaptığım evleri size göstereceğim. Şimdi şununla başlayalım. Şununla başlayalım. Ee, ilk önce benim yaptığım evi cam evi arka, arkadaşlar. Şöyle iki katlı güzel bir ev. Yani şuraya kitaplık koydum. Şuraya yatak koydum. Bir de şurada havuz var. Havuzu da size göstereceğim. Şöyle son e, videonun sonundaki evimizi ben çok güzel bulacaksınız. Tahmin bile edemeyeceksiniz. Hani birazcık şu havuzda bir yüzelim. Havuzun içinde fenerleriyle yaptım arkadaşlar. Aslında bunun içine hani neyse. Deniz hıyarı koyacaktım ama kötü görünür diye koymadım. Şimdi arkadaşlar böyle bir daha evimiz var. Güzel modern bir ev. İçi de şöyle. Gördüğünüz gibi bayağı da güzel. Dış görünümü güzel ama iç görünümü güzel değil. Şimdi bu, bu evi size göstermeyeceğim. İşte mavi koltuk sağ olsun. Bu evi yapmamdan baktım. Mavi koltuktan bakıp mavi koltuk diye bir kanaldan bakıp yaptım. Siz de ona abone olup like atmayı o kanala unutmayın. Videolarımda destek olun. Arkadaşlar evimizin girişi ilk önce böyle. Siz bu evleri yapabilirsiniz. Mesela şu cam evi e, koymayacağım. Siz başka şekilde cam ev yapabilirsiniz. Araba şeklinde cam, cam ev bile yapabilirsiniz. İlk önce evimizin girişi şöyle. İlk önce şuradan çıkacağım. Aha düştüm. Suya düştüm. Neyse şuradan gidelim. Önce bizi bir tane kapı karşılıyor. Bu kapıyı açtık. Kapatalım, içine hiçbir şey girmesin. İlk önce burada sandık var arkadaşlar. Burada iki tane fıçı var. Böyle oturma yeri. Fenerler. Böyle güzel bir yer yaptım. Bir dakika. Bir şey yapmayı unutmuşum arkadaşlar. Onu da bir yapayım ben. Şöyle hemen.
Dur neydi? Şöyle sandıkları şuraya dolduralım. Tamamdır arkadaşlar. Sonra şurada yatağımız var. Güzelinden güzel. Aslında şuraya oturma yeri yapabilirim ha. Aslında oturma yeri şuraya bir tane yapayım. Güzel görünür. Şöyle iki tane. İlk önce size nasıl oturma yeri yapacağınızı gösteriyorum. Arkadaşlar şuraya ilk önce kamp ateşi yazın. Kamp. Şöyle hemen. Sonra da şuraya levha yazın. Levha. Şöyle. Tamamdır, levha da koyduk. Bir de kürek. Küre yazdım. Kürek. Sonra levha aldık mı? Almışız. Sonra çit. Ee, çit aldıktan sonra şuraya gelelim. Ee, şuradan da plak. Basınç levhaları alacağız. Huş ağacı basınç plakası alalım. Nasıl yapacaktık? Ee, aslında planlamıştım. Heh, şöyle yapacağız. Şöyle. Şöyle ilk önce şunu koyacağız. Tamam. Kürekle şey yapıyoruz. Yanlış yere koydum. Bence de koyamayacağım. Evet. Bence koyamayacağım. Dur şunu kırıp koyayım. Nasıl olsa elimde ondan var. Lan! Tamam arkadaşlar. Yanlış yapıyorum. Aslında şöyle yapmam lazım. Yok, buraya oturma bir tane yapabilirim.
Ee, birli oturma yeri yapayım. Evet, birli oturma yeri niye yapmıyorum? Şöyle yine yanlış yere koydum. Şuraya koyacağız. Heh. Sonra şuraya dur, bir geriye yapalım. Şuraya yapalım. Şuraya. Ya da şöyle mi yapsak? Kürek. Lan buraya neden koymuyorum? Arkadaşlar saçma saçma şeyler yapıyorum. Aslında güzel giderdi. Ama şurada keşke birleşik olmasa. Neyse yapmayayım ben de. Aslında şey mi yapsam? Şuraya da bir tane baca mı koysam? Neyse baca koymayayım şimdi. Sonra abi mavi koltuktan yaptım, o baca koymuyor falan yazılacağım. Sonra da bayağı bir kanalımın şeyi düşecek. Şöyle şunu alalım. Şöyle yapalım. Yani arkadaşlar daha altı gezdireceğim size. Şöyle. İlk önce arkadaşlar altı gezmek için e, ne yapmanız gerekiyor? Şuradan geleceksiniz. Şuraya geleceksiniz. Bakın burası böyle olacak. Le şurası da böyle oldu. Aslında şöyle güzel duruyor. Tamam.
Şimdi şurayı tamamdır o. Orayı aklımdaki gibi yapacağım. Doğru, yanlış yaptım. Şu yerine şu olacak. Dörtlü oluversin. Ne olacak? Aha, telefonun da şarjı bitiyor, tam oluyor. Neyse arkadaşlar, videoyu bitireceğim zaten. Neyse. Ha, şundan koyacağız körükten. Ev benim bu evde böyleydi arkadaşlar. Bu evde böyleydi. Görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar saçma saçma şeyler deyip duruyorum. İlk önce he, şu mobizeni bir bulayım. Görüşürüz. Bay bay.